Adam ne yapıyor biliyor musunuz? BMW dünyanın en büyük araba markalarından birisi. Onun varisiyle bir ilişki yaşıyor. Bir jigolo kendisi bir ilişki yaşıyor ve onu dolandırıyor. Sonuçları da faturalarda bayağı bir ağır oluyor. Şimdi gelin birlikte BMW'nin varisini dolandıran jigolonun hayatına daha yakından bakalım. Hazırsanız başlayalım. Yakından bakalım. Hazır. BMW'nin sahipleri Almanya'nın en zengin ailelerinden biri. Ben uzun yıllar Almanya'da kaldım. Almanya'daki birçok Alman genç erkeğin hayali ne biliyor musunuz? O aileden bir kızla evlenip ömür boyu BMW'nin son modellerine sahip olmak. O gençlerden bir tanesi de Helge Sharbi. O da o hayali kuranlardan birisiydi. Ama Sharbi'nin ilginç bir özelliği var. Yalnızca hayal kurmakla kalmamış, bir de harekete geçmişti. BMW'nin patronlarından birinin kızı olan Susanna Klatten. Susanna Klatten ile girdiği ilişkiyi ne yapıyor biliyor musunuz? Gizlice videoya alıyor, kaydediyor ve şantaj yoluyla sadece BMW istemekle kalmıyor, milyon eurolar da istiyor o dönemde şantaj yaparak. BMW'nin varisi Klatten, yani bu kadın 2007 yılında Sharbi ile tanıştığında kendisiyle ilişkiye girdiğini ve bu ilişkinin video kasetleriyle Sharbi tarafından kendisine şantaj yapıldığını gidip polise söylüyor. Yani polise bu durumu itiraf ediyor, diğer taraftan da ihbar ediyor. Polis de ne yapıyor? Şantajcıya suçüstü yapmak için emniyet güçleri Susanna Klatten'ın parayı Sharbi'ye vermesi için nerede buluşturuyorlar? Monte Carlo'da bir yer ayarlamasını istiyor. Monte Carlo bu kumarhaneleriydi, ünlü bir yer var. Orada buluşmaları için bir böyle bir plan yapılıyor. Tam bu para teslimatı sırasında polis baskınıyla Helge Sharbi tutuklanıyor. Sonra onu alıyorlar Monte Carlo'dan Almanya'ya getiriyorlar. Almanya'da gerçekleşen duruşmada Sharbi kendisinin yaptığı trafik kazasında bir kızı yaraladığını ve kızın tedavi masrafları için Klatten'a şantaj yaparak 7 milyon euro vermeye ikna ettiğini söylüyor. 7 milyon euro almış bir kıza, işte kazada ona şey yaptım, işte kaza oldu falan filan, bunun için istedim diye. Sharbi bu hikayeyi ağına düşürmek istediği tüm zengin ve yalnız kadınlara daha önce birçok kere anlatmış ama bir sürü sefer aynı şeyi anlatmış. Savcılık kayıtlarına göre şöyle bir durum var. Sharbi, Klatten ve diğer kadınlardan yaraladığı kızın masrafları hikayesi, ki ortada böyle bir olay yok, böyle bir kaza yok, yaralanan bir kız yok. Ama bu hikayeyle yaklaşık 9 milyon 300 bin euro para almış. Sharbi'nin kandırdığı kadınlardan birinin ifadesi ne diyordu biliyor musunuz? Çok ilginç ha. Helge Sharbi'nin yüzünde hep bir hüzün vardı.
Genç bir kızı yaraladığı için kendini hep suçlu ve borçlu hissederdi. Yaptığı taktiği görüyor musunuz? Duyguyu oynuyor. Onun üzüntülü haline dayanamıyordum demiş kadın. İstediği miktarı her zaman ona veriyordum çünkü çok üzgündü. Tüm bu hikayenin diyor kadın kurgu olduğuna inanamıyorum demiş ya. Bu inanamıyorum çünkü çok gerçekçiydi. O hüzün bir kurgu olamaz. Clayton'ın katılmadığı duruşmada Sharbi üzgün olduğunu belirtiyor mahkemede. Tüm o yalan söylediği ve paralarını aldığı kadınlardan özür diliyor ve suçunu itiraf ediyor. Duruşmanın sonunda ne oluyor? Sharbi'ye ne oluyor? Mahkeme milyonlarca euro alan ve şantaj yapan normalde İsviçre asıllı olan Sharbi'ye, bu jigoloya 6 yıl hapis cezası veriyor. Evet, bu videoda sizlerle BMW'nin varisi olan Clayton'ı şantaj yaparak birçok parasını alan, diğer bir sürü kadının 9 milyonun üzerinde, 9 milyon euronun üzerinde parasını alan Sharbi'nin hayatını inceledik. Ne vardı burada? Çok ilginç bir şey var. Yüzünde hep bir hüzün var değil mi? Bilinçli olarak makro bir üzüntü yüz ifadesini kullanarak karşısındaki insanların, özellikle kadınları ne yapıyor? Onların duygularını oynayıp duygusal şantaj yaparak paralarını alıyor ama en sonunda ne derler? İpliği pazara çıkıyor. Bir başka videoda bir başka konuyla birlikte olmak dileğiyle sevgiler.